Otomatik şanzımanları kimler bozuyor? yüzde doksan araç sahipleri ve kullanıcılar bozuyor. Araç kullanmaktan bir habersiniz. Bir otomatik şanzımanı nasıl kullanacağını bilmiyorsunuz, araştırmıyorsunuz. Kara düzen devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, otomatik şanzıman bir araca sahipseniz trafikte uzun beklemelerde aracı D konumunda bekletmeyin. N konumuna ve park konumuna alın. Siz aracınızı D konumunda beklettiğinizden dolayı aracın şanzıman içindeki e, balatalar, mekanik parçalar fazla ısıya maruz kaldığı için aşınma yapıyor, bozuluyor. Şanzımanın ömrünü kısaltıyorsunuz. Benim e, bu söylediklerim umarım kulağınıza küpe olmuştur. Sizin de şanzımanla alakalı bildiğiniz e, konular varsa yorumlar kısmında buluşabiliriz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.